Konya Büyükşehir Belediyesi Konya genelinde tarihi eserlerin korunmasına yönelik yaptığı çalışmalar kapsamında Beyşehir ilçesinde bulunan tarihi Kurucuova Camii'nin restorasyonunu başlattı. Konya Büyükşehir Belediye Başkanı Uğur İbrahim Altay, tarihi değerlerin korunması ve sonraki kuşaklara aktarılması noktasında Büyükşehir Belediyesi olarak birbirinden önemli çalışmalara imza attıklarını ifade etti. Konya'nın binlerce yıllık tarihiyle her köşesinde eşsiz değerler barındırdığına dikkat çeken Başkan Altay, şehirler kültürleriyle yaşar ve kültürleriyle yükselir. Biz de büyükşehir olarak şehrimizin sahip olduğu tüm kültürel ve tarihi değerleri korumak ve bunları aslına uygun bir şekilde ihya etmek için yoğun şekilde çalışıyoruz. Bu kapsamda Beyşehir ilçemize bağlı Kurucuova Mahallesi'ndeki yüz yirmi yıllık camimizde aslına uygun olarak restorasyon çalışmalarına başladık. En kısa sürede tamamlayarak camiyi yeniden ibadete açmayı arzu ediyoruz. İlçemiz ve şehrimiz için hayırlı olsun ifadelerini kullandı.